otuz Eylül'de kadar bir anlaşmayla sonuçlanmadığı takdirde ben durumu yeniden kadrolaşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne ve Muğla milletvekillerine, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na kuruma el koyması ve bu haksızlıkların giderilmesi için e, belediye başkanlarının ve e, belediye meclis üyelerinin uyarılması için başvuracağım.
Geçtiğimiz aylarda işte bu sözlerle gündeme gelmiş, kimi kesimlerce parti içi siyasete karıştığı sebebiyle eleştirilmişti. Ancak Mumcu verdiği sözü hayata geçirdi. Avukat Ceyhan Mumcu'nun Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar hakkında C H P Genel Merkezi'ne bir faks yolladığı ortaya çıktı. Bugün Vatan Gazetesi'nin internet sitesinde de yer alan habere göre Marmaris'te belediye ile arasındaki uyuşmazlıkların çözümü için iş adamı Mustafa Karaca'nın da avukatlığını yapan Ceyhan Mumcu, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na oldukça dikkat çekici bir telgraf yolladı. Telgrafta Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar için akçeli işler içindedir ifadesini kullanan Mumcu'nun bu telgrafı bugün ulusal basında da yer aldı. Mumcu'nun çektiği telgrafa ise son kırk sekiz saat nokta com ulaştı. İşte Kılıçdaroğlu'na gönderilen o telgraf. Ankara Eski Belediye Başkan Yardımcısı ve bir hukukçu olarak sizleri mevcut Marmaris Belediye Başkanı ve belediye meclis üyeleriyle ilgili uyarmak istiyorum. Bunlar belediye imkanlarıyla Marmaris'teki tüm inşaat ve konut yapılarının hemen hemen tümünde tekel olmuş. Bilhassa ihtilaflı ve şuulu yerleri hallederiz vaadiyle akçeli işlerin içindedirler. Eğer bu belediye başkanında ısrarlı olursanız ülke çapında sıkıntı çekersiniz.